Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Bugün sizlerle Wild Rift altı nokta sıfır B yama notlarını inceleyeceğiz.
Violence solves everything. I've made my choice. Come on. Live a little.
Geçelim ne oldu ne bitti. Burada diyor ki yeni yıla iki hafta oldu. Sizlerin karşısındayız. Yaptığınız değişikliğine ayrıca aram ve eksik aramda önemli değişiklikler sunuyoruz diyor. Evet, geçelim şampiyon değişikliklerine. Evet arkadaşlar, Rumble. Rumble gördüğünüz gibi buff almış. Rumble neden buff aldı? Ee, savaşlarda daha uzun hayatta kal-, kalabilmesi için buff aldı. Burada da yazdığı gibi görüyorsunuz. Ee, buff aldığı yetenekleri görüyoruz burada. Kalkanı
Arkadaşlar burada devralıyorum. Ee, mikrofonun cızırtı yaptığı yerleri bu şekilde kendim tamamlayacağım sonra ekleyerek. E, kalkan değeri yüzde otuz, yetenek gücünden yüzde otuz beşe çıkmış ve hareket ilavesi de artmış. yüzde beşlik bir kısım gözü gördüğünüz gibi.
yüzde ellisine eşdeğerdir. Evet, Rumble bu kadar. Gördüğünüz gibi bufflanmış. Oynanabilir. Kalista aynı şekilde bufflanmış arkadaşlar. Kalista'nın hasarı güçlenmiş. Ee, yani daha bufflanabilir miydi, bufflanamaz mıydı konu tartışılır ama bufflanması güzel olmuş. Kalista'yı uzun zamandır A D C'de görmüyoruz yani. A D carry olarak genelde Jhin, e, ondan sonra Ezreal'ı da çok fazla görmüyorum da Cait görüyoruz, Jhin görüyoruz. Artık Kalista falan daha fazla da görmemiz şeyi gerekiyor yani. Pasif hasarı gördüğünüz gibi yüzde on dörtten on altıya çıkmış. İkişer ikişer bir artma var. yüzde iki artma var. Pasif hasarında artı bekleme süresi şey olmuş. Düşmüş iki saniye. Yani tamamen pasif, e, odaklı bir buff olmuş bu. Evet, Evelynn. Evelynn'i hiç görmüyoruz bu arada. Orman Evelynn kaç tanesinin yani karşınıza geldi? Bir sayılıdır öyle diyeyim yani. Bu sezonda kaç kere karşınıza geldi. E, ultisini güçlendirmişler. Bayağı da fazla güçlendirmişler. yüz yirmiden yüz elliye direkt. E,
Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Burada yüz yirmiden yüz elliye otuz taban hasar artışını görüyoruz. Geçtik Jinx'e. Ee, Jinx zaten çok güçlü bir hero'ydu. Üstüne Jinx'in mana tüketimi az, o, çok fazla olduğu için arkadaşlar mana tüketimini azaltmışlar. Ve bu yetmemiş gibi hasarını da arttırmışlar. Ee, yüz yedi yüz on olmuş gördüğünüz gibi. Yani hasarın artmasına hiç hiç gerek yoktu gerçekten. Ama e, Jinx'e fazla fazla buff gelmiş. Bilmiyorum yani. Göreceğiz hep beraber.
biraz fazla olmuş. Jinx yani metada şu an. E, Jinx oynayanlar zaten güçlüydü. Jinx şu an uçuyordur muhtemelen.
Urgot. Urgot'un da erken e, early game'deki hasarını arttırmışlar. Daha tehdit oluşturabilmesi için diyor. Yani Urgot'un hasarı da okeydi ama yüzde birlik zaten. Okeydir bence. Bu da yani ufak bir buff sayılır. Riven abi. Riven e, biliyorsunuz ki jungle olarak inanılmaz güçlü ve top Riven fazla görmüyoruz. Görsek de top Riven'da iş yapamıyorlar fazla. E, şimdi top'ta zayıf performans gösterdiği için e, ormanını zayıflatıp gördüğünüz gibi Baron koridorunu, yani top'ı e, arttırmışlar arkadaşlar. Şimdi Riven artık top'ta daha fazla oynayacak. Biz de Riven videosu atabiliriz yakında. Gördüğünüz gibi taban hasarları artmış. E, canavara yönelik hasarı yüzde yetmiş olmuş. Bu yeni bir şey gelmiş.
Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyorum. E, hepsi sizin kulak sağlığınız için arkadaşlar burada. Hepsi güzel kulaklarınız için yapıyorum. Bu mikrofonda inanılmaz bir cızırtı varmış. Taban kalkan değeri artmış. yetmiş beşten seksen beş olmuş. on artmış. yüz ondan yüz yirmi levellere göre bu şekilde artış sağlamış. E, Riven artık e, Jungle Riven görmek istemiyoruz abi. Artık Top Riven görmek istiyorum. Yani Top Riven göreceğiz yani. Sık sık göreceğiz abi. Riven güzel bir buff almış bu bölümde.
Evet, Camille için gördüğünüz gibi Camille'a abi şey nerf gelmiş. Camille'a nerf gelmiş. Camille yani güçlüydü. Çok kolay bir şekilde zaten istediği kişiyi fight'ta çıkartabiliyor. Hemen ultisini alıp adamı yok ediyor. Ee, hasarına gelmiş. yüzde bir arkadaşlar. yüzde bir azaltılmış. Yani çok çok nerf değil ama yine de bir nerf.
Evet arkadaşlar, burada Kayle'e geçiyoruz. Kısık e, sesli cızırtıları kesmedim bu arada. Video çok bozulsun istemedim. E, Kayle arkadaşlar zaten early'de çok e, hasarı olan bir şampiyon değildi. Yani hasarını neden e, nerf getirdiler anlamadım. Ben de son zamanlar Kayle oynuyordum. Yani iyileştirmesine de nerf gelmiş, hasarına da nerf gelmiş. Artık Kayle'in çok oynanacağını sanmıyorum. İyileştirmesine gördüğünüz gibi seksenden altmış beşe on beş, yüz yirmiden yüz beşe level level on beşer düşmüş. E, hasarı da aynı şekilde fazla bir nerf almış. Artık Kayle maalesef oynayamayacağız arkadaşlar. Yani şu an Kayle oynadığımızda rakiplerimizin bizi paket etme olasılığı çok yüksek. Evet, sırada Amumu var arkadaşlar. Amumu da meta şampiyonlar arasındaydı. Bakalım Amumu'ya ne olmuş.
Amumu abi. Yani bu yılın başlangıcında Amumu inanılmaz bir, biliyorsunuz ki ortaya ağırlığını koydu yani. Ee, dediğim gibi Amumu zaten ya banlıyorsunuz ya alıyordunuz. First pick sizde değilsiniz direkt banlıyorduk. Amumu artık banlanmayabilir. Çünkü Amumu'yu bayağı bir düşürmüşler. Saniye başına taban hasarı düşmüş. İlave hasarı düşmüş. Yine aynı şekilde ilave hasarı düşmüş.
Yani bayağı fazla nerf gelmiş artık. Amumu yani e, yine kombolarla bir şey yapılabilir ama tek başına eski performansını gösteremeyecektir. Ve son olarak Soraka arkadaşlar. Soraka'nın da iyileştirme yeteneğini azaltmışlar. Bu buff'a mesela şey bu nerf'e hak veririm arkadaşlar. Neden veririm? Çünkü Soraka gerçekten inanılmaz güçlüydü fightlarda. Yani fokus atsanız bile onu koruyan illa birileri var. Benim takımıma mesela Soraka geldiğinde ben muhakkak Galio çekerdim ve o Soraka'nın yanından ayrılmazdım. Yani ölümsüz gibi bir şeysiniz arkadaşlar. Bunu da yine bir saniye arttırmışlar bekleme süresini. Artık daha yavaş iyileştirecek. Ee, burada bakalım şöyle başka neler var. Baron'un savaşa katılma süresi kısaltılmış. Bu güzel olmuş. Baron alıyorduk. Bir saat sonra geliyordu abi. Ee, ondan sonra Aram modunda vesaire değişiklikler var. Aram moduna falan şey yapmaya fazla gerek yok gibi. Zaten Aram oynay oynamıyorum ama sizin için yine bir bakabilirim. Aram karşısında oynama sinirli olur. Onların deneyimi yol açan strateji. Oyun tarzlarını zayıflatıyoruz. Performansa yönelik değişiklikler yapıyoruz.
Bu sorunları yakından inceleyip önümüzdeki yamalara çözüm getirmeye çalışacağız demiş. Burada Aram, Hextech Aram ve Ulti Büyü Kitabı Aram geçerli modlar geliyor. Mekanik sonsuz uçurumda yeni bir kıyafet
Ile canı yenilenen şampiyon için sonraki kefaret iyileşme etkisi yüzde altmış azalıyor. Ee, eşya üretme, bekleme süresi artıyor. Oyun başladığında eşya üretebilirsin yoksa süreye girer diyor. Evet, şampiyon dengelemesi. Viktor'un verdiği hasar düşmüş. yüzde on. Okey. Diana'nın artmış. Bu da okey. Çünkü Diana biliyorsunuz geçen sezon çok güçlüydü. Sonra Diana'yı yok ettiler. Mordekaiser düşmüş. Yine okey. Talon artmış. Hayır, o Talon da düşmüş. Yani Talon aynı kalsa da okeydi bence. Ambessa verdiği hasar artmış ve aldığı hasar düşmüş. Abi Ambessa zaten yani yok ediyor abi. Buna bir gerek yoktu bence. Ama böyle düşünmüşler. Saygı duyacağız. Yapacak bir şey yok. Ambessa'ları daha fazla görebiliriz artık. Ee, onun dışında Hextech Aram'ın gördüğünüz gibi eklentileri var. Bunlara siz bu şekilde bakabilirsiniz. Ve kostümler abi. Evet, kostümlerde Evelynn, Irelia geliyor. Lux geliyor. Semavi Nakış tam olarak geliyor yani yirmi yedi Ocak. Ee, aynen yirmi yedi Ocak yirmi sekiz Ocak'a bağlayan gün. Geliyor. Çarşamba mı? Ya çarşamba ya perşembe, o civarlarda bir şey arkadaşlar. Ee, Xayah geliyor. Lux geliyor. Lux iki tane mi geliyor? Semavi Nakış geliyor. İhtişamlı renk yani, tamam. Xayah var. Rakan var. Bir Lee Sin var bir de. Fırtına ejderi. Uf, bu güzelmiş lan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu kadar. Kostüm olarak daha fazla getirmemişler. Bu kadar yeterli görmüşler. Irelia, Evelynn, Lux, Xayah Rakan ve Lee Sin. Lee Sin'in kostümü harbiden güzelmiş ama. E, bunun zaten mavisi var biliyorsunuz ki. Bu da böyle turuncu sarı gibi. Sarı daha yakın sanki turuncudan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bufflar, nerfler hepsi bu kadar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer yararlı olduysa ve beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.